Maça ilk karşılaşmayı üç sıfır kazanan Bursaspor başlıyor. Gabriel'in uzun topu. Savunmanın sol tarafında Mehmet kesiyor. Karşılaşmanın ikinci dakikası, başlayan bir Trabzonspor akını. Topu alan futbolcu Orhan. Yalçın'ın hareketi faul. Hami topun gerisinde vuruş ve gol. Trabzonspor bir, Bursaspor sıfır. Hami'nin golü tekrar görüntüde. Dakika iki. Trabzonspor sağ taraftan Soner'in başlattığı akın. Çisyo. Çisyo. Taner kendisini takip ediyor. Nitu ve köşe vuruşu. Trabzonspor özellikle sağ kanattan geliştirdiği akın. Hami, Soner, kaleci Nitu. Trabzonspor'un bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Vuruş Ali Nail'den kaleci Petranovic. Bursaspor rakip kaleye gol için gidiyor. on dördüncü dakika. Feyzullah, Vedat ve gol. Durum bir bir. Trabzonspor bir, Bursaspor bir. Vedat'ın golü tekrar görüntüde. Bursasporların sevinci. Durum bir bir. Mehmet taç atışını kullanıyor. Soner. Mehmet'in ortası. Hami, Lemi, kaleci Nitu. Trabzonspor bu defa sol taraftan geliyor. O gün. Önünde Gabriel. Ona çarpan top Orhan. Orhan orta. Kaleci Nitu. Mehmet. Soner. Sonuç yok. Trabzonspor köşe vuruşunu Hami ile kullandı. Lemi out. Trabzonspor oyuna çabuk başlıyor. Sağ tarafta Erkan ileriye çıkan futbolcu. Önünde Feyzullah. Orta ceza alanına kaleci Nitu. Ümit topu uzaklaştırdı. Trabzonspor sık sık rakip ceza alanına geliyor. Hami. Hami'nin ortası. Çisyo, kaleci Nitu. Bir birlik beraberlik devam ediyor. Paslı hata. Orhan topu kontrol edemiyor. Taner. Sağ tarafta Ersel ileriye çıkıyor. Ersel. Önünde Mehmet. Hakan. Ersel. Şut savunmadan dönüyor. Trabzonspor topu kendi yarı alandan uzaklaştırma çabasında Gabriel. Şimdi Feyzullah. Orta Hakan. Vuruş üstten dışarıda. Erkan. Feyzullah'a geçiyor. Erkan. Soner. Kaptan Yalçın'dan dönüyor. O gün Ümit. Feyzullah. Önünde o gün.
Sağ tarafta Ersel, önünde Mehmet. Feyzullah. O günün hareketi faul. Bir birlik eşitlik devam ediyor kupanın ikinci maçında. İlk maçı Bursaspor üç sıfır kazanmıştı. Ali Nail, Ersel, kafa vuruşu Vedat'tan sonuç yok. Hakan. Tekrar rakip ceza alanında kafa vuruşu kaleci Petronovic'le kalıyor. Bir birlik eşitlik devam ediyor. Ümit topu kaptırıyor o gün. Orhan, Orhan ceza alanına giriyor, vuruşu out. Feyzullah köşe vuruşunu kullandı. Trabzonspor savunması topu uzaklaştırıyor. Kaptan Yalçın, Soner. Onun uzun topu, offside yok. Yalçın ve Hami. Trabzonsporların penaltı beklentisi var. Karşılaşma devam ediyor. Mehmet Orta, Soner ve Ümit otuz yedinci dakika. Ümit'in hareketi penaltı. Karşılaşmayı Bülent Yavuz yönetiyor. Penaltı pozisyonu tekrar görüntüye geldi. Hami topun gerisinde, dakika otuz yedi. Vuruş ve gol. Trabzonspor iki, Bursaspor bir. Hami'nin ve Trabzonspor'un ikinci golü tekrar görüntüde. Bursaspor tekrar gol için rakip ceza alanına gidiyor. Savunma topu uzaklaştırıyor Ersel. Sonuç yok. Kupa az önce görüntüdeydi. Orhan'ın ortası. Karşılaşmanın ikinci yarısı mükemmel vuran o gün durum üç bir oluyor. Dakika elli. O günün golü tekrar görüntüde. Karşılaşmanın altmış birinci dakikası. Bursaspor savunmasının üst üste yaptığı hata. Hamdi ve gol. Durum dört bir. Trabzonspor'un Hamdi ile kazandığı dördüncü gol tekrar görüntüde. Taner ve Nito'nun peş peşe hatası. Hamdi durumu dört bir yapıyor. Trabzonspor orta alanı çabuk geçiyor. Hami. Sağ tarafta Soner. Onun ortası Ersel. Çizio. Vuruş. Kaleci Nito. Trabzonspor dört bir önde. Hami. Önünde Kaptan Yalçın. Hamdi. Soner. Vuruşu out.
Trabzonspor sağ taraftan Soner'le akınını geliştirmek istiyor. Ali Nail, sol tarafta Hakan. Kontratak Bursaspor'un. Hakan, Ali Nail, Hakan uygun durumda. Ceza alanında, önünde Olsen, Hakan, vuruş, out. Trabzonspor dört bir önde. Çizio, seksen beşinci dakika. Şehmuz, vuruş ve gol. Durum beş bir. Trabzonspor Şehmuz'la kazandığı beşinci gol tekrar görüntüde. Trabzonspor beş bir öne geçiyor. Karşılaşmada son dakikalar, Olsen uzaklaştırıyor. Hamdi, Taner'in hareketi faul. Taner ve Ali Nail bu dakikadan sonra kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Trabzon'da Trabzonspor Bursaspor'u beş bir yenerek kupanın sahibi oluyor. Evet, son düdük Bülent Yavuz'dan, kupa Trabzonspor'un. Trabzonspor kaptanı Kemal kupayı Futbol Federasyonu Başkanı Şenes Erzik'ten alıyor.